Sizce Şakir şu an sıcaktan bayılmış mıdır? Bayılmış gibi duruyorsun. Bence bayılmıştır. Selam. Ne haber? Nasıl gidiyor sıcaklarla aran iyi mi? Barışmadı yüzün şu sıcaklardan. Sana malt vereyim mi? Veya bir vitamin? İster misin? Tipe bak ya. Şu tipe bak. Hadi kalk. Dombili. Göbekli. Esnerken ağzını kapar mısın Şakir? Utanmıyor musun ağzını açık esnemeye? Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz, videomuzun konusu kedilerimiz kilolu mu değil mi bunu öğrenmek. Kedimizin aşırı kilolu olup olmadığını nasıl öğrenmeliyiz? Nasıl öğrenmeliyiz Şakir? Hepimizin ortak bir sorusu var. Acaba kedim ideal kilosunda mı? Acaba kedim çok mu şişman? Acaba göbeği böyle çok sarktığı için <laughs> obur mu? İdeal kilosunda mı? Ama bu kedilerin cinsiyetine göre değişiyor. Boyuna veya ırkına göre değişebiliyor arkadaşlar. İdeal kiloyu nasıl anlayabilirsiniz? Elinizi şöyle karnına koyduğunda kaburgalarını direkt hissederseniz, şu an ben Şakir'in kaburgasını <laughs> hissedemedim mesela. Bu üzerinde bir yağ tabakası olduğunu gösteriyor. Yani şu an kilolu olduğunu gösteriyor. Zaten bunu bakmama gerek yok. Şurada bir yağ tulumu olduğunu görebiliyorum. <laughs> Rahatsız mı oldun kilonu böyle göstermemden? Ama göbeğin var bak. Basbayağı göbeğin var. Neyse, konumuza gelelim. Kaburgalarını direkt hissediyorsanız kediniz zayıf demektir arkadaşlar. Daha sonra şu kalça kısmını sıktığınızda, bir döner misin? Şu kalça kısmını sıktığınızda şu kalçaları direkt elinize geliyorsa, kemikleri, kalça kemikleri yine aynı şekilde zayıf olduğunu gösterir. Oh Şakir ya, ne esnedin ha. Yani bu şekilde kedinizin zayıf olup olmadığını ve göbeğinin alttan sarkıp sarkmadığına bakın. Göbek alttan sarkıyorsa yine bu bir oburluk göstergesidir. Kedilerimiz evde gerçekten de bu şekilde hep yatıyorlar. Örneğin dışarıdaki kediler günlük üç yüz kalori alması gerekiyor ama bu kalori onlar için yeterli oluyor. Çünkü Sürekli geziyorlar, aktifler, oynuyorlar, koşuyorlar, saklanıyorlar. Sürekli aktif oldukları için üç yüz kalori onlara yetiyor. Hatta bazen eksik bile kalabilir. Ama evdeki kedilerimiz için yüz kalori bile yeterlidir diye düşünüyorum. Çünkü sürekli evde böyle yatıyorlar, böyle yatıyorlar. Sizin suratınızı yiyelim mi biz? <laughs> Yani evdeki kedilerimiz gerçekten de kilo almaya ve obezite olmaya çok elverişli. Yani Şakir de zamanında gerçekten birden kilo alması çok hızlandı. Özellikle onu kısırlaştırdıktan sonra kilosunu kontrol etmekte epey bir sıkıntı yaşamıştım. Ama şimdi sürekli aynı kilodayız. Ve kediler bazı cinsler sarkık tüylü arkadaşlar veya mesela İran kedileri var. Onların da tüyleri aşırı uzun ve siz kedilerinizin bazılarının kürklerinden dolayı kilolu olup olmadığını göremezsiniz. Bu sizi yanıltabilir kürkleri. Mesela bazı İran kedilerin kürkleri çok uzun oluyor. O da kilolu gibi gösterip yanıltabiliyor kişiyi. Ayrıyeten bazı kedi türleri de, e, sarkık kürklüdür. Mesela böyle kürkleri çok boldur, sarkar. Şakir'in tüy, e, kürkü o şekilde mesela biraz sarkık. <laughs> Şakir. Bu tip ne ya? Bu tip ne ya? Şimdi ısıracağım seni he. Ama Şakir'in kürkü sarkık olmasından kaynaklı da olsa şişko gözükmesinin sebebi yine bir kilomuz var. Şu an dört kilo altı yüz elli gramız. Yani <laughs> veterinerimiz bize dört kiloya düşmemizi söylüyor. Bakalım, yani sekiz yüz gramdan altı yüz elli grama kadar düşüş yaşadık. Bu bile bizim için bir başarı öyküsü. <laughs> İnşallah daha düşeceğiz. Değil mi Şakir? Şakir'i ne yazık ki ben oynatamıyorum. Yani, e, oyun oynamak istiyor aslında ama çok çabuk sıkılıyor. Hiç koşmuyor. Onu koşturtmaya çalışıyorum. Ama sürekli kendini oyun oynarken böyle yere atıp yatarak oynamak istiyor. O derece kalpazan, o derece kalpazan. <laughs> Ne oldu? Bir yumrukta düştün yere Şakir. Hemen knockout. En iyisi ne yapalım biliyor musun seni oynatmak için? Ben biliyorum. Şurada bir tane telefon kablosu var. Sen başka türlü koşmuyorsun. Nerede böyle zarar verecek şeyler var, kablolarımı kemireceksin. O şekilde koşuyorsun. Bakalım şimdi koşacak mısın?
Kedilerimizin ideal kilolarını arkadaşlar veterinerlerimizden de öğrenebiliriz. Diyelim ki veterinerinize aşı yaptırmaya gittiniz. O zaman kedilerinizin kilosunu ölçtürüp veterinerinize danışabilirsiniz. Şakir, hadi bakalım. Herkese iyi bayramlar diyeceğiz. Biliyorsun ki bayrama çıkıyoruz. Şimdi hemen sana takalım bayramlıklarını. Evet. Tamam. Şekerlerden de uzan.
Evet, Şakir herkese iyi bayramlar diler. İyi bayramlar ponçikler. Hadi ponçiklere bir öpücük ver. Aferin sana be. Koca çocuk. Aa bak burada senin bayram şekerin. Al. Senin bayram şekerin burada, gel. Oh seni gidi yaramaz seni. İyi bayramlar ponçikler. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi tatiller hepinize. Çok yakışıklı olmuşsun ha. Yakışıklı kedi seni.